Mevlüt Toprak, Kırşehir Ziraat Odası Başkanıyım. Bu organizasyonun düzenlemesinde bir paydaş olarak Tarım İl Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Toplantımızın amacı biçerdöver esnafımızın sorunlarını, sıkıntılarını dinleyip çözüm önerilerini ortaya koymak. Bilindiği üzere Kırşehir'imizdeki biçerdöverlerimiz yurdumuzun dört bir tarafına, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle her tarafa gitmektedir. Bu noktada biçerci esnafımıza teşekkür ediyoruz. Kırşehir'imize bir katma değer sağlıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada bu vesileyle kendilerinin sorunlarını, sıkıntılarını ortaya koyacağız.
Ben Kırşehirli Biçerdöğer işletmecisi esnafı Salim Yüksel. Kırşehir'de biçerin önemi İç Anadolu'nun en geniş esnafı biçer esnafıdır. Türkiye'nin her yerinde çalışarak Kırşehir'e katkı sağlıyoruz. Bu şeyi düzenleyen, organizeyi düzenleyen Tarım İl Müdürümüze, Ziraat Odası Başkanımıza, Sayın Valimize teşekkür ederim. Şimdi bu şimdiye kadar yapılmamış bu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Kırşehir Biçerdöğerciler esnafı olarak Türkiye'nin her yerinde, Güneydoğu'da, Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Konya'da, Urfa'nın Ceylanpınar'ın biçiminde 100 tane biçeri temin eden Kırşehirli esnaf, biçerci esnaf arkadaşlarımızdır. Bunlar da bu geliri toplayarak Kırşehir'e büyük bir katkı sağlamaktadırlar. Bu organize yapan arkadaşlara teşekkür ederim. Müdürlerimize çok teşekkür ederim.
Ben de kendi bir çiftçi çocuğu olduğum için en azından yaşadığınız sıkıntıları tamamını bilmesem de bir çiftçi olarak o biçme aşamasındaki yaşadığınız problemleri gören ve elimden gelen yardımcı olmaya çalışmak isteyen biriyim. Siz soru cevap şeklinde dinleyelim, ne yaparız, değerlendirme yapalım istiyoruz. Soru sormak isteyen varsa buyursun.
Biçer döverci, bizimki babadan değil dededen kalma bir meslek.
Çok güzel.
Biz yaban aşiret olarak yine Kırşehir halkı, Kırşehir değil de dededen kalma mesleğimiz. Şimdi bu organize yapan müdürümüze teşekkür ederiz. Ziraat Odası başkanlarımızı buraya katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi çok büyük sorunlarım var, sorularımız var. Nakliye fiyat, biçer döver biçim fiyatları olsun, parça fiyatları olsun, şoför fiyatları olsun. Bu an keza çok büyük sorunlarımız var. %100'e, %200'e katladı bizim alacağımız parçalarımız, şoförlerimiz. Yani ne bileyim bunlarla ilgili konuşursak iyi olur. Dediğiniz gibi biz Türkiye'nin her yerinde hasat yapan, Kırşehir'imize büyük katkılar sağlayan Esnaflarız, biçerdöver esnafçılarız, esnaflarız. Bunu da yani Kırşehir muhtarlarımız da var belki burada bulunuyorlar. Şimdi muhtarlarımızın Ziraat Odası'nın verdiği fiyata uymayanlar da var. Biçercilerimizde de var bir şeylik. Biçercilerimiz diyor ki ben şu fiyata ver, biçerim. Şu anda fiyat konuşma bilmiyorum. Mazot farkı gelir gelmez. Orasını bilmiyorum. Yalnız Urfa'da vekilim biçerdöver şoför fiyatları açıklanmış. Bizde şeyler var. Biz de buna uyalım dedik. Evet. 150 bin liradan bizim burada giden sene 80 lira olan biçer şoförü 200 bin lira istiyor. Bunu da Tarım İl Müdürümüz sağ olsun böyle bir şey düzenlediği için şimdiye kadar yapılmamış bir hizmet. Görülmemiş yani bizler yani dededen kalma dediğimiz daha yeni görüyor yani böyle bir şeyi. Sağ olsun hepsini teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Biçerdöver esnaflara, arkadaşlar adına teşekkür ederim müdürüme. Yani ne bileyim bu sorunlarımız çok büyük biçerci olarak. Giderimiz çok fazla. Ben biçeride çocukları gönderdim. Bayramdan sonra 150 bin liralık şey aldım. Parça aldım. Götürücü, hidrosat kayışı, bator kayışı, bıçak, zıpka 150 bin lira tuttu Bayram Bulut'ta. Anlatabiliyor muyum? 150'ye de şoför tuttuk 300 bin lira. 50 bin liraya da şeyle, nakliyeyle biçer oraya götürmeyle haçlık götürdük. 350-400 bin lirayla biz yürüyoruz. Yani bunun kazancı burada biz 100 liraya, 150 liraya, bir de sene 28 liraya mazot aldık. Sayın Vekilim, Sayın Müdürüm, mazot ne oldu? 30 bin lira oldu. Adamdan daha biz biçtiğimiz çiftçiden paramızı alamadan bu mazotun farkını biz ödedik, kazancımız sıfıra düştü. Kazancımız sıfıra düştü. Evet. Benim 30 bin euro borcum vardı. Bir şey aldım, 30 bin euro borcum vardı başkanım. Yani şeyde euro giderken 20 bin liraydı. Buraya geldik ödemede 30 bin lira oldu. Ben Urfa'da, Diyarbakır'da, Hatay'da çalıştım. 300 bin lira para kazandım. O benim ama Euro'dan 300 bin lira zararım oldu. Oradan da sıfır kazancına döndüm. Yani bunlar göz önünde bulundurulması lazım. Yani benim diyeceğim bu kadar. Biçer döverci esnaf arkadaşlarım adına size teşekkür ederim. Böyle bir organizasyon düzenlediğiniz için.